Bize karşı kötü bir kalple gitme.
Aa, neden böyle söylüyorsun baba? Benim senden hiçbir şikayetim yok. Aslına bakarsan benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Söyle lütfen. Dinliyorum. Hadi.
Beni affet lütfen baba. Eğer farkında olmadan bir hata yaptıysam ve bana olan güvenini sarstıysam eğer, beni affetmeni istiyorum baba.
Babayla kızının ilişkisi farklıdır kızım. Bunu herkes anlayamaz. Bu bağı çözmeye çalışırken şunu unutuyoruz. Babaların ve kızlarının birer insan olduğunu. İnsan olduğumuz için ayaklarımız titriyor zaten. Seni affediyorum kızım. Sen de babanın da bir insan olduğunu düşünüp onu affet, olur mu? Bir baba kızının her isteğini yerine getirmek ister. Aslında bütün amacı budur. Ama insanız ve bu toplumda yaşamak zorundayız. Değerlerimizi ayakta tutmamız gerek. Kalbini bastırmak zorunda kaldın. Ben de aynı şeyi yapmak zorunda kaldım. Şşş.
Al baba. Hadi artık çayını iç.
Babam onunla gelecek misin diye sordu.
Evet. Geliyorum. Aslında ona söyle. Bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Bugün gitmeyeceğim. Büşra. Bekle. Geleceğimi söyle. Hemen hazırlanıyorum.
Nedir bu halin İslam? Bütün gece uyumamış gibisin.
Sen de Nedim gibi benim hatalı olduğumu mu düşünüyorsun?
Evet.
Ama neden? Bütün sözlerimi tutmama rağmen hatalı mıyım? O verdiği hiçbir sözü tutmadı.
Çünkü aşkın anlamını iyi biliyordu. Aşkın sadece sevdiğin kişiyi elde etmek olmadığını biliyor. Ve sen aşkın bu ilk dersini bile öğrenemedin İslam.
Benim ve onun hakkında ne biliyorsun? Ha? Aşk hakkında ne biliyorsun Büşra?
Söyleyeyim mi? Dinleyebilecek misin?
Beni buraya niye çağırdın?
Buraya gel. Otur. Otur. Bak şuna.
Kim bu peki?
Bu benim annem. Ben senin yaşındayken beni terk edip gitmişti. Daha sonra babam yeni bir anne getirdi. O zamanlar ben de tıpkı senin gibi düşünüyordum canım. Bu yüzden anneni kaybetmenin ne demek olduğunu kimse benden iyi bilemez.
Ve biri annenin yerini aldığında gerçekten çok acı hissedersin. Bu yüzden ne sana açıklama yapacağım ne de senden bu korkularından kurtulmanı isteyeceğim canım. Ayrıca sana hiçbir söz vermeyeceğim. Yeni annem ne yaptıysa ben de onu yapacağım.
Peki yeni annen ne yaptı?
Beni ona annem olarak düşünmeye zorlamadı canım. Bana bir annenin nasıl olması gerektiğini gösterdi. Korku ve güvensizlik gerçekten kötü duygulardır. Bir süre seninle kalbinde kalırlarsa onlardan kurtulman çok zor olur. Ve senin kalbinde korku ve güvensizlik duygusu taşımanı istemiyorum. Bu yüzden kalbindeki bütün korkuları bitirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Hadi gül artık. <laughs> Peki söyle bakalım, düğün için hazırlandın mı? Yeni kıyafet aldın mı? Hangi renk?
Beyaz.
Aa, beyaz mı? Her zaman gül.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.